Tehlikeli. Vurdurmayalım. Aman dikkat.
Yo, bir şey yok.
Uzaklaştırdık. Şimdi ileriye doğru hızlı çıkabilecek miyiz?
Ben ne olacak çok kapar mıyız onu?
Baskımız var. Topu kazandık şimdi.
Haydi aslan.
Harika gidiyoruz.
Haydi aslan. Hakem devam dedi.
Avantajı bıraktı hakem.
Ne olacak?
Gol mü geliyor?
Ne olacak?
Bıraktık sol tarafa. Patrick Van Aanholt bıraktı.
Haydi bakalım.
Feghouli, Feghouli, Feghouli!
Feghouli uzaktan vurdu. Gol be! Sofyan Feghouli!
Feghouli! Gol! Gol!
Helal olsun sana be!
Gol! 43.
Müthiş Cezayirli.
Golü anlattık, golü.
Oh be!
43. dakika.
Taraftar yıkıldı, yıkıldı.
Bir an kalemizde müthiş bir tehlike vardı.
Ben de öyle sandım, ben de öyle sandım.
O tehlikeyi uzaklaştırıp golü attık.
Oh, dağıldık.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Sofyan Feghouli, Allah'ına kurban be. Helal sana Feghouli. Takım arkadaşlarıyla sevincini paylaşıyor Feghouli.
O pozisyonun dönüp gol olması. Yani kalemizde <laughs> bir anda ne oluyor dedim ben.
Abi sen ne diyorsun? Hem öyle hem de Feghouli yani ya maçın başından bu yana biraz zayıf kaldı bence. Ama işte ondan sonra tur.
Zorladı zorladı ama istediği olmadı. Şimdi oldu. Soldan sağa. Kerk. İçeriye doğru. KBK ortası. Aman kalemizde top ağlara gitti.
Nasıl yani?
Maalesef top ağlarımızda. Ben dedim bir şey oldu diye.
Bir şey söyleyeceğim.
Kamano attı golü.
Hakem saymayacak mı acaba Deniz, anlamadım.
Ben de anlamadım.
Hayır, tezahüratlar da şu an devam ediyor ya.
Yok. Takıma destek veriyorlar. Kamano golü attı.
Ondan dolayı. Maalesef golü yedik.
Maalesef top ağlarımızda. Dedim bir şey oldu diye ama.
Evet, evet.
Vallahi ya. Yine arka tarafta bomboş kaldılar. Antep Beşiktaş maçındaki golün bir benzeri ya. Arka direk bomboş.
Evet.
İkinci yarıda oyuna girmiştik. Kamano 72'de golü attı.